Merhabalar arkadaşlar, benim adım Aybüke. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi İlahiyat ikinci sınıf öğrencisiyim. İnşallah seneye üçüncü sınıf olacağım Allah'ın izniyle. Bu yüzden ben Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde okumaktan çok mutluyum. Şimdi sizlere dağ başında üniversite okumanın faydaları ve zararlarından bahsedeceğim. İlk önce geldiğiniz üniversite dağ başı olabilir ama aşırı derecede kendini geliştirecek bir üniversite olması gerekiyor. Bunlara çok dikkat edin. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi bu konuda bir numara diyebilirim. Çünkü aşırı aktif bir üniversite. Hiçbir şekilde öğrencisini geri plana atmak değil de ileri plana atmaya çalışan bir üniversite. Orman içerisinde olduğumuz için çok fazla ders çalışma imkanı bulabilirsiniz. Yani böyle bir yerde oturup ders çalışabilirsiniz ama merkezde olsaydık çalışamazdık tabii ki. Diğer bir faydası, dağ başında okulumuz ama e, hocalarımız olsun, e, rektörümüz olsun ya da herhangi rektör yardımcılarımız olsun, hepsi çok ilgili alakalı insanlar. Gerçekten geldiğiniz üniversite sizin e, büyük bir şansınız olabilir ve ben gerçekten bu üniversitede okumaktan çok mutluyum. Yani üniversitemi övmeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Yani benim üniversitem gerçekten diğer üniversitelere nazaran o kadar güzel bir üniversite ki overthink yapabiliyorsunuz. Çünkü orman içerisinde olduğunuz için e, ve doğayla iç içe olduğunuz için, bakın böyle ben şu an doğayla iç içe olduğum için size bu videoyu rahat bir şekilde çekebiliyorum. Bahar ayları geldiği zaman kuş sesleri eşliğinde kahvenizi yudumlayıp güzel bir şekilde kitap okuyabilirsiniz, ders çalışabilirsiniz. Zararlarından bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi e, üniversitemiz merkeze uzak olduğu için e, birçok sipariş vermek istediğiniz yerler size getirmiyor şirketler. Neden? Çünkü diyor ki e, siz bana uzaksınız yarım saat kırk dakika kadar e, en az bin ya da bin beş yüz liralık minimum, minimum tutar istiyorlar. Getiren şirketlerin yıldızları çok düşük. iki buçuk ya da bir buçuk. Onlar da zaten vasat. E, getirdiklerine değmiyor bence. E, ve diğer dezavantajı Amazon ormanlarında gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Çünkü yolda giderken tilkinin tavşanı kovaladığını görebilirsiniz. <laughs> Ya bu şaka gibi değil mi? Hani tilki görmek ayrı, tavşanı görmek ayrı, tilkinin tavşanı kovaladığı ayrı bir komedi zaten. <laughs>